Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün bir uygulamadan bahsedeceğim. Wi-Fi Map uygulaması. Bu arada daha demin bir video çektim, olmadı. Bunu ikinci video teslim olduğunu söylüyorum. Bugün Wi-Fi Map'a giriyoruz. Wi-Fi'nizi ekleme şansınız var ama hangi salak yapar diyorum. Ama yapmışlar. İşte bizim bize yakın olan yerleri mesela ekleyebiliyoruz. Ba Yunus mesela, Yunus A V M diyorum. Ee, Çankırı Yunus da diyebiliriz. Bir dakika. Çankırı Yunus. Biz Çankırı'dayız onun için. Yunus A V M diyorum. Giriyorum. Direktman zaten Yunus A V M'nin şifrelerini veriyor. Bu arada kırdığım bir internetten giriyorum. Yan komşunun şifresini kırdık. Süper. Evet, böyle bir sürü Wi-Fi şifreleri geliyor. Home Wi-Fi, Yunus Çankırı Alışveriş Merkezi, Çağlayan Pet Shop. Bu arada bir abone olursanız, eğer abone olursanız bir de bir program daha tanıtacağım bu videodan sonra. Wi-Fi şifreleri nasıl kırılabilir? Bununla ilgili bir geniş kapsamlı video yapmak istiyorum arkadaşlar. Ama bu video otuz abone olmamız lazım ama. Tamam mı? O şartla olur. Bağlantımız gitti. Ee, ara sıra gidiyor ama bu Wi-Fi'den kaynaklanan bir problem arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim Teknolojim kanalına bir elli abone ol. Gerçekten yüzde yüz işe yarayan bir Wi-Fi kırıcı program videosunu atacağım. Ee, esen kalın, iyi akşamlar.